İyi akşamlar, hoş geldiniz Melek Hocam, Mine Hocam.
Hocam.
BİLİM Şenliği İşbirliği ile Barış Hocam'ın organizasyonuyla e, bu akşam yine eTwinning paylaşım günlerinde e, Ordu Perşembe'den Mine Hocam'la beraberiz. Güzel bir projesi var. E, başarıyla da yürütüyor. Geçen seneden beri e, güzel çalışmalara imza attı kendisi. Devam da ediyor. E, heyecanla bekliyoruz. Yeni projesi nasıl bir şey? Böyle inceliklerini, detaylarını bir öğrenelim. Gözde Hocam hoş geldiniz bu arada. O Beyli'den Cemre geldi. Süper. Evet. Söz sizde Mine Hocam.
Ek ekran paylaşıyorum.
Buyurun.
Sağ olun Burçak Hocam. Çok teşekkür ederim. Desteğinizi her zaman hissediyoruz. İyi ki varsınız. Ee, öncelikle bu platformda projemizi sunma e, şansı verdiğiniz için çok teşekkür ederim e-Bilim Şenliği'ne. Mine Keresteci, Perşembe Ordu'da görev yapmaktayım. Fen Bilimleri Öğretmeni olarak e, Yeşilin Bin Tonu adlı projeyi yürüttük. Ortağım Ankara'dan, ilerliyorum ama şu an yavaş olduğu için. Proje ortağım Ankara'dan Gülşah Hocam'la beraber ve sekiz öğretmen ortak arkadaşımızla beraber projemizin etkinliklerini gerçekleştirdik. Biliyoruz ki çocuklarımıza ormanların yurdun süsü, güzelliği ve bereketi olduğunu her zaman anlatıyoruz ama ülkemizin yaşadığı son zamanlardaki orman yangınları gerçekten bizim için çocuklara bu bilinci ve farkındalığı oluşturmak adına bu projeyi yapmada güdüledi. E, projemizdeki asıl hedefimiz, e, farkına varmasak da aslında biz ağaç sevgisini çocuklarımıza çocukluktan aşılamamız gerektiği farkındayız. Zaman zaman yorulduğumuzda dinlenmek için bir ağaç gölgesini aradığımızı biliyoruz. Ağaca tırmanıp salıncak kurarak eğlendiğimizi biliyoruz. Kopardığımız bir elmayla karın doyurduğumuzu biliyoruz. Bu yüzden de bunun kıymetini öğrencilerimize öğretmek ve farkındalık oluşturmak en büyük hedefimizdi. Bu kapsamda yedi aylık bir süreçte proje, projemizi gerçekleştirmek istedik. Projemizin Ekim ayı biraz hazırlık ayıydı bizim için. Her eTwinning projesinde olduğu gibi izin belgeleri, öğretmen öğrenci ekleme, okul tanıtımlarını gerçekleştirdik. Kasım ayında proje logosu, poster, afiş çalışmalarını gerçekleştirip diğer beş ayda ise projemizin diğer faaliyetlerini yürüttük. Nisan ayında da yine aynı şekilde E, projemizin sonlandırma aşamasındayız. Son faaliyetlerimizi yapıyoruz. İşbirlikçi çalışmalara önem verdiğimiz için öğretmenlerimize bir linoit e, sayfası açarak onlara hangi projede bize ne katkı sunabileceklerini tablolara yazmalarını istedik. Canva'da yine okul tanıtımlarını yapmalarını, çocuklarımızın avatar e, kullanarak kendilerini tanıtmalarını Padlet'te ve checklist ekleyerek projemizin daha sağlıklı ilerlemesi için ne yapıp ne yapmadığımızı görmek adına projemizin e, bu kısımda oluşumunu sağladık. E, ben bir şarj alsam e, hocam izninizle. Evet. Projemizin Web iki aracı sayfası her projede olduğu gibi bizim projemizde de Web iki sayfası önemliydi. Burada aynı şekilde e, Web iki araçlarını, kullandığımız Web iki araçlarını bir e, kavram haritası şeklinde verdik ve açıklamalarımızı gerçekleştirdik. Ortak ürünlerimize baktığımızda ağaç takvimi, orman temalı e-book, broşür ve akrostik çalışmaları yürüttük. E, Ağaçlar takvimi Aralık ayının son gününde gerçekleştirerek, Aralık ayının son haftasında gerçekleştirerek öğrencilerimizin bölgelerinde bulundukları ağaçları e, açtığımız Canva'ya kendi tasarımlarıyla yazmalarını istedik ve güzel bir ortak ürün çıkarttırdık. E-book çalışmasını gerçekleştirdik. Açtığımız EduPad'de hikayemizi başlatarak öğrencilerimizle birlikte özellikle bazı önemli ormanlarla ilgili temalara vurgu yaparak bir hikaye oluşturduk. Hikayemizde öğrencilerimizin seslendirme çalışmalarını yürüttük ve onu bir video haline getirdik. Ve hikayemize bir başlık aradık birlikte. Bunu da ortak demokratik bir şekilde seçmek adına öğrencilerimizden gelen başlık önerileriyle Google Form'da bir anket açtık ve en güzel başlığı seçerek hikayemizi tamamladık. Broşür çalışması gerçekten bizim için güzel bir çalışma oldu ve kapsamlı bir çalışma oldu. Broşür çalışmalarını karma takım, okul takımlarına uyguladık.
Merhaba hocam.
E, karma okul takımlarında e, bizim için e, eTwinning'in olmazsa olmazıydı. Bu yüzden beş tane okul takımı oluşturduk ve e, karma takımlarımızla beraber ormanlarla ilgili atasözleri, Türkiye'deki orman miktarları, tahribatları, nedenleri, korumak için yapılması gerekenleri formlara öğrencileri yönlendirerek ve mentor öğretmenler de formlardaki bilgileri toparlayarak e, güzel bir e, o broşür ortaya çıkardık kapsamlı bir şekilde. Hem de burada şuna vurgu yaptık. Çocuklar form sayfasına girip oraya bilgi yükleyip formu kullanmaları adına. Akrostiş çalışmamız son çalışmamızda Nisan ayı çalışmamız. Çalışmalarımız şu an e, tamamlama aşamasında. Okullarımızda e, her okulumuza bir harf vererek Yeşilin Bin Tonu başlıklarında hem de onların sanatsal faaliyetleriyle doğadaki materyalleri kullanarak e, yapraklardan, kozalaklardan boyayarak e, başlıklarla e, hem e, baş harflerini yazmalarını hem de şiir oluşturmalarını istedik. Şu an tamamlanma aşamasında. İşbirlikçi ürünlerimize baktığımızda sanal sergimiz, slogan çalışmamız, güvenli internet günü kutlamamız, e, logo puzzle oyunumuz ve poster kitapçığımız vardı. Biz dedik ki ormanları, doğayı önemsiyoruz. O zaman çocukların gözünden doğayı bir görelim. Onların ki çocuklarımız Z kuşağı çocukları fotoğraf çekmeyi de seviyorlar. O zaman dedik ki çocuklarımız fotoğraf çeksinler ve onu bir sanal sergiye dönüştürelim. Burada paz, e, mozaik e, uygulamasını ve Piki aracını kullanarak da bütün fotoğraflarımızı birleştirerek logomuzu ortaya çıkardık. Slogan çalışmamız çok güzel çalışmalarından biriydi ki çocuklardan çok yaratıcı sözler geldi burada. Padlet'te açtığımız sayfada öğrenciler sloganlarını yazdılar. Daha sonra sloganlarını Canva'da tasarlayarak kendilerine ayraç oluşturdular. Ayrıca sloganlarımız bir tane güzel slogan seçerek projemizin sloganını ilan ettik. Yine burada oylama yaparak sloganımızı seçtik. Hem projemizde eğlenceye de önem verdiğimiz için onlara bir oyun hazırlayarak projemizde hem bölgedeki ağaçları öğretmek hem de hangi sloganımızın seçildiğini göstermek adına sloganımızı bir oyuna dönüştürdük. eTwinning e, kutlamaları kapsamında uzman e, toplantısı yaptık. Bir uzmanımız e, öğrencilerimizi güvenli internet günü hakkında bilgilendirdi ve hem de bu öğrencilerimizle birlikte hazırladığımız e, oyunumuzu oynayarak e, eğlenceli dakikalar geçirdik. Burada ise e, logo çalışmamızı yine eğlenmek adına Jix Planet'te bir puzzle'a dönüştürdük ve çocuklar merakla acaba hangi e, logomuz seçildi bunu buldular. Bunun dışında e, gelen posterler arasında çok seçim yapamadığımız için, hepsi gerçekten çok güzel posterler olduğu için dedik ki biz e, bir poster kitapçığı oluşturalım, işbirlikçi ürün olsun bizim için. Bunu Web iki aracında birleştirerek bir poster kitapçığı oluşturduk. Ekstra birey, bireysel ürünlerimiz de vardı tabii ki. Tohum topları yaptık okullarımızla beraber. E, hem tohumun önemi, ağaçlandırmanın önemi olsun diye. Ayrıca bu ayda, Nisan ayında yine Orman Haftası kapsamında da ağaçlandırma çalışması yürütmekteyiz. En son projemizin kapanışında her projede olduğu gibi değerlendirme anketlerimiz vardı ve öğrenci ve öğretmenler gözünden acaba projemiz ne ifade ediyor, ne düşünüyorlar? Bunun için de farklı Web iki araçlarıyla onların düşüncelerini öğrenmek istedik.
Projemiz dediğim gibi Nisan ayı bitimliydi zaten. O yüzden şu an akrostiş çalışmamızın son aşamasındayız ve ağaçlandırma çalışmamızı yapıyoruz. Ee, güzel, eğlenceli bir projeydi. Öncelikle Gülşah Hocama, kurucu ortağım Gülşah Hocama desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ortak olan bütün arkadaşlarıma özveriyle çalıştıkları için çok teşekkürler ve asıl e, bu projenin en büyük mimarı öğrencilerimize çok teşekkür ederim. Güzel bir proje. İnşallah e, orman sevgisini, e, ağaç sevgisini aşıladık onlara diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Katkı sunmak isteyen var mı? Öğrencilerimiz de var aramızda.
Evet, onlar da merakla bekliyorlardı. Ee, çok istediler.
Evet.
Gerçekten e, tüm öğrencilerimiz e, sevgiyle projedeki etkinlikleri gerçekleştiriyorlar. Nisan ayı bizim için bitiş ayı ama o farkındalık onlarda devam edecek inşallah Burçak Hocam. E, güzel bir proje gerçekleştirdik diye düşünüyorum.
Ne güzel. Tebrik ediyoruz her birini ayrı ayrı. Soru sormak isteyen var mı? Yoksa sunum için tekrar teşekkür ederek sonlandırabiliriz.
Ee, Mine öğretmenim çok teşekkürler. Güzel sunum için. Burçak öğretmenim size de teşekkürler. Ben de Bilim Şenliği adına teşekkür etmek isterim. Ee, ilinizden çok fa- faydalandım. Ee, biraz önce bir öğretmen arkadaşımız ne çok şey yapmışız dedi. Şimdi ben de sunumları e, takip ederken aklıma şey geldi. O kadar etkinlik için ne kadar zaman e, gerekiyor. Çok büyük çaba, emek. Yani hepimiz size teşekkür ederim eğitim adına, Bilim Şenliği adına. E, Hem de bizle bunu paylaştığınız için.
Biz teşekkür ederiz bu fırsatı sunduğunuz için bize.